Selam. Bugün e, sizlerle evlilik hakkında konuşacağım. Evlilik hakkında bahsedeceğim. Ne kadar boş ve zararlı bir şey olduğu hakkında vesaire vesaire. Evliliğin çok eksi tarafı var. Bombok bir mekanizma bence. Aşırı saçma bir kurum. Bunların sebepleri. Bu kırk dakikalık konu ama benim kırk dakika konuşacak halim yok. O yüzden size üç dört dakikada kısaca maddeleri söyleyip niye gereksizdir evlilik falan diye hemen konuyu kapatmak istiyorum kısacası. Birincisi e, kadına ket vuruyor. Kadının gelişmesini engelliyor kadın ırkının. Normalde diyelim ki kısacası işte kadın mühendis olmak istiyor, doktor olmak istiyor veya bilim adamı, araştırmacı. Kendi içindeki itki, kendi içindeki arzu işte evlenip doksan yıl evde oturmak, çocuk bakmak falan filan değil de topluma ve kendine hayırlı olacak bir iş, işe girişmek. Bu sanat olabilir, bu e, bilim olabilir, kimya olabilir, biyoloji olabilir vesaire vesaire. Ama bunun yerine ne yapıyorlar? E, toplum baskısıyla, mahalle baskısıyla kadınları kapatıyorlar eve. Ondan sonra on sekiz on dokuz yaşına gelince kız çocukları tamamen daha kendi gelişiminin yüzde birini bile tamamlamadan bir kocaya veriyorlar. Tırnak içinde kocaya. Aptal bir erkeğe. Her neyse o kadın on sekiz, yirmi beş, otuz her neyse o yaşlarını üretimle, kendini zihinsel, fiziksel olarak geliştirmekle geçeceğine on sekiz yaşında bir kocaya, tanımadığı bir herife veriliyor. Aile baskısıyla ne kendini geliştirebiliyor, ne kendine bir şey katabiliyor, ne topluma bir şey katabiliyor, e, parasal olarak, akılsal olarak. Hani e, o kadının hayatı bok yoluna gidiyor kısacası. Hani bazı şeyler, insanlar diyor ya işte erkekler üstün ırkmış, işte bilimsel icatlar falan filan, bütün buluşlar erkeklerin başı altından çıkıyormuş, işte felsefe, bilim hep, hepsi erkekler yapıyormuş falan filan. Gerizekalı, niye acaba erkeklerden çıkıyor? Çünkü kadınlar yüzyıllardır eve kapatıldığı, zorla evlendirildiği için olabilir mi? Hani sen kadını on sekiz on altı yaşında eve ka- kapatırsan bütün gün kısır yapacaksın lan, çocuğa pilav et yapacaksın lan, işte koca, kocanın yolunu gözleyeceksin lan falan filan, evden çıkmayacaksın lan, başka erkeğe mi baktın lan amık falan filan. Böyle dersen kadını baskı altına alırsan, yani kadın dediğim kadın ırkı insan nüfusunun yüzde ellisini oluşturuyor. Zaten insan homo sapiens ırkının yüzde ellisi üretimden çekiliyor direkt. Yani bu insanlığa büyük bir darbedir. Yani milattan önceden iki bin yirmi bir yılındayız. Milattan önceden beri var bu evlilik saçmalığı. Hala süre geliyor ve sonuç olarak kadınlar da gelişemiyor akılsal olarak. İnsanlık da gelişemiyor. Yani uzun kısası boş iş. Ondan sonra şeyden bahsedeceğim. Ha işte bu hem birazdan söyleyeceklerim hem erkekler hem kadınlar için geçerli. Bu evlilik denen şey insanlara çok hızlı, pratik ve gereksiz, çok ani bir olmuşluk, tatmin olmuşluk duygusu veriyor. Hani diyelim ki erkek de kız da kendini geliştirecek, bir yerlere varacak. Ama onun yerine dediğim gibi işte evleniyor erkenden. Oh ben oldum ya, hayattaki amacımı tamamladım ya oluyor tırnak içinde. Ondan sonra ne kız ne erkek bir yere gidiyor. O yüzden ekstra zararlı. Ve başka bir konusu bu evlilik olayının, evlilik bir bullshit'tir. Yani Türkçesi bir boktur bana göre. Yani boktan farksızdır. Bu evliliğin niye saçma olduğu, e, olduğunun diğer bir maddesi de şimdi şöyle.
Çoğu zaman arkadaşlar bile birbirine tahammül edemiyor. Biliyorsunuz arkadaşlık dostluk ilişkileri bile çok kısa zamanda kırılıyor, yok oluyor. Değil mi? İki arkadaş, iki yakın kanka bile kendine tahammül edemiyor çoğu zaman. Hani ne bileyim ilişkiler bir iki yılda bitiyor, kankalık ilişkileri. Ee, ki bir insanla arkadaş olduğun zaman karşındaki kişiyle beklentin az olur arkadaşlık müessesesinde. Hani öyle arkadaşını aman aman sevmen gerekmez. Değil mi? Hani az bir şey muhabbet edebileyim, az bir şey muhabbeti sarsın, yeter dersin. Beklentini düşük tutarak arkadaşlık ilişkisine girersin o karşındaki kişiyle. Ama buna rağmen birçok arkadaşlık daha onuncu yılına varmadan yok oluyor. Bu bilgiyi aklımıza tuttuk, bu gerçeği. Şimdi sevgili arkadaşlık müessesesi değil de sevgililik, yani evlilik müessesesine gelelim. Sen karşındaki insanın cinsel ve duygusal olarak seni tatmin etmesini istiyorsun. Beklentin daha büyük. Belki maddi, ruhani bir şeyler de bekliyorsun tabii ki. Hani beklenti küçükken, yani arkadaşlıkta bile bağlar bu kadar kolay, bu kadar hassas kırılıyorken sevgililik diye bir hani e, ruh arkadaşlığı müessesesinde karşındaki kişiden çok daha şey fazla şey bekliyorsun. Hani bir ömür boyu süreceğinin garantisini kendine nasıl verebiliyorsun? Hani bilmiyorum anlatabildim mi? Çünkü çok karışık bir konu da. Umarım e, Türkçem yetmiştir anlatmaya. Demek istediğimi anlayın işte. Hani arkadaşlık ilişkileri bile az beklentiyle girilen, bir iki yılda sonlanıyorken çok beklentiyle, çok eforla girilen sevgililik ilişkisinin elli altmış yıl, yani sen öyle otuz yaşında evlensen seksen doksan yaş o yıl ortalama insan ömrü. Yani elli altmış yıl süreceğini nereden biliyorsun? Yani ki sürmüyor zaten. Evliliklerin Avrupa'da yüzde altmışı, Portekiz ve Lüksemburg'da yüzde yetmiş beş seksen küsür galiba resmi istatistiklere göre. Zaten boşanmayla sonuçlanıyor. Türkiye'de de en az yüzde yirmi beş otuzu aile ve din baskısı olmasa en az yüzde sekseni zaten şeyle sonuçlanır. Adını siz söyleyin. Ee, boşanmayla sonuçlanır. Hani anlıyor musunuz? Yani evlilik ölü yatırımdır. Hani diyor ki işte yok evlenem sonsuza kadar benim olsun. Ölene kadar beraber yaşlanalım. Yaşlanalım falan. Öyle bir kafa yapısı var. Öyle bir şey yok. Yani yüzde seksen boşanacaksınız veya katlanacaksınız. Hatta şöyle bir laf vardır. Evliliğin ilk beş yılı sevişmeyle ve tanışmayla geçer. Son otuz beş yılda kavga ve katlanmayla diye, ki doğru hani açıkçası. Böyle. Ben şahsen etrafımda e, kendi annem babam dahil bir iki tane olumlu evlilik e, şeyi, adını siz söyleyin, örneği zar zor gördüm. Ama evlenenlerin yüzde yetmiş beş sekseni her gün kavga, gürültü, işte başarısızlık vesaire vesaire böyle oluyor. Ondan sonra bu konu hakkında demek istediğim, ha, evliliğin saçmalığı işte, şey ödüyorsun, adını siz söyleyin. Normalde diyelim ki evli olmasanız, sadece sevgili olsanız, yani o devlet imzasını atmasanız nikah memuruna, sadece beraber yaşayacaksınız ki devletin de bilmesi gerekmiyor sizin beraber yaşadığınızı. Ve de ayrılınca hadi ben görüşürüz ben gidiyorum deyip gidebileceksiniz. Herhangi bir sorumluluk ve maddi yükümlülük almadan. Ama evlilikte böyle bir şey olamıyor. Hani Saçma hani sevgilimi, bir sevgilim var diyelim ki ya da ben gidiyorum deyip onu bırakabiliyorum ya da o beni bırakabiliyor. Ama o evlilik yani o devlete imza atınca, evlenince hadi görüşürüz ben gidiyorum sıkıldım deyip gidemiyorsun. Saçma sapan sorunlar artıyor. Yok işte nafaka, saçmalık hani. Anladın mı hani? Ben sevgilimle direkt ayrılmak varken niye ayrılınca şey maaşımın dörtte ikisi kadar, dörtte biri kadar yani ne bileyim iki bin üç bin lira minimum şey para ödeyeyim ki hani. Boş bir maddi külfet. Ondan sonra yok işte eski kocası karısını öldürdü. Eski karısı kocasını bıçakladı. E bıçaklar tabii. Hani yanlış anlamayın, bunu desteklemiyorum. Bıçaklamasın, bu kötü bir şey de. Hani millete cinnet geçirtiyorsunuz zorla. Bu nafaka denen saçmalık yüzünden. Boş iş yani. Ondan sonra birçok konu var ama zaten video çok uzadı. Uzamasını istemiyorum. Evlilik işte çocuk yapma mekanizması hani ki çocuk yapmayı düşünmüyorsan niye evleniyorsun? Boş iş neyse. Ona, ona sonra gelirim. İşte çocuk yapmak için evlenenler var. Kadın otuz yaşında hormonları zorluyor falan filan. Kendini tuhaf hissediyor. İşte çocuk yapayım diye evleniyor. Bir tane enayi koca kakalayıp kendine rastgele bir koca buluyor. Az bir şey maaşı iyi, eli yüzü düzgün. Zaten otuz yaşına gelmiş kadınla evlenmeyin. Beklentileri düşük oluyor. Yani neyse sonra girelim o konuya. Çocuk yapıyor. E çocuk niye yapıyorsun? Bu da ayrı bir saçmalık hani. Anladın mı? Daha kendin birey olamamışsın. Adam akıllı Türkçe konuşamıyorsun. E, diksiyonun düzgün değil. Kültürsüzsün. Haritada Bulgaristan'ın yerini bırak, Ankara'nın yerini bile gösteremeyecek cehalet seviyesine sahipsin. Hani haritada İstanbul'u göster desem gösteremezsin. O kadar çoğunuz kültürsüzsünüz. Hani Türkiye'nin başkentini İzmir, İstanbul zannediyor ciddi ciddi. O kadar ki boş kafası. Ona rağmen çocuk yapıyor. Senin çocuğa katabilecek hiçbir şeyin yok ki. Hani bak İngilizceyi, Fransızca'ya geçtim. Türkçeyi bile bilmiyorsun. Hani kültürsüzsün. Dünyadan bir haberin yok. Herhangi bir uğraşın, hobin yok. Ona rağmen çocuk yapıyorsun. Hani çocuğa ne katacaksın ki sen? Çocuk tinerci veya katil tecavüzcü olup çıkacak büyük ihtimalle. Yani o yüzden çok zeki bir tip değilseniz, entel bir tip değilseniz veya zengin değilseniz, zengin değilseniz çocuk yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü size de, sizin psikolojinize de, çocuğunkine de bu bir açık eziyettir. Zulümdür. Hani genel olarak böyle. Onun dışında bu bundan birazdan bir şey bahsedeceğim. Bir sonraki videoda detaylı bahsederim. Bu evlilik denen kurum bin yıl, iki bin, üç bin yıl önce beta erkekleri şey etmek için, üretime katmak için betaları ve de beta erkeklerin çığlığını, sesini kesmesi için kurulmuş yapay bir şey. Adını sen siz söyleyin. Kurum yani. Şimdi herif diyelim ki şey olsun, zengin olsun işte, yakışıklı olsun. Adını siz söyleyin. Kafası çalışan bir tip olsun. Kafası çalışan. Yani alfa olsun tırnak içinde. O zaten istediği kızla beraber olabilir. Evlenmesine ne gerek var ki imza atmasına? Değil mi? Hiçbir adam akıllı bir kıza ulaşamayan, hayatında bir kızla el ele tutuşmamış betalar evleniyor genelde. Çünkü evlilik denen ağır bir yükümlülük altına girmeden bir kız kızı elde edebilecek ne zekası var, ne yeteneği, ne parası, ne kapasitesi. Yani evlenen erkeklerin çoğu, bakın tamamı değil ama çoğu alt seviyedir, betadır diyebiliriz yani. Ki zaten bir sonraki videoda anlatacağım detaylı. Evlilik denen bu mekanizma dediğim gibi beta erkekleri tamamen işte e, ne denir ona?
Tatmin etmek için, seslerini kesmek için iki bin üç bin yıl öncesinde icat edilmiş bir yapay mekanizma, biliyorsunuz zaten. Yani durum bu. Ondan sonra normal şartlar altında diyelim ki e, neyse sonra, sonra sonraki videoda bahsederim. Ama genel olarak böyle e, evliliğin neden saçma olduğunu dört beş maddede özetledim. Hani biraz hızlı oldu, özür dilerim. Zaten bugün uykuluyum. Yüzüm gözümde şiş. Ee, hızlı konuştum. Belki bazı şeyleri anlamamışsınızdır. Ama genel olarak anlatmaya çalıştım. Bu yolap şap halimle, uykulu halimle. Umarım gözünüzü açmışımdır. Evlenmeyin. Boş iş. Neden boş olduğunu anlattım on dakika boyunca zaten. Başka neden boş evlilik? Ee, aklıma geldikçe anlatırım. Zaten e, şey bir, bir insan bir öbür insana otuz kırk yıl katlanma düşüncesi aynı evde olup da yani çok absürt bir şey. Yani diyelim ki herif, herif evleniyor yirmi yaşında. beş altı yıl sonra dünyası değişiyor. Hani evliliğe rağmen ilgi alanları değişiyor. Ondan sonra bakıyor beş yıl önce severek evlendiğim kız aslında benimle alakası yokmuş. Ben kendim geliştirdim, kendisi aynı yerde sayıp duruyor falan diyor. İşte hedefleri değişiyor. Zaten ortak amaç olmadan, ortak hedef, gelecek hedef olmadan o ilişki yürümez. İşte hedefleri değişiyor, ayrılıyor, bunalıma giriyor. İşte partneri, kız ve erkek her neyse karşısındaki kendi gelişmesini engelliyor falan filan. Böyle sebepler de var. Ki insan sıkılır birbirinden. Boş iş yani evlilik. Tek eşlilik boş iş. Öyle.